C R M uygulamamız içerisinde yer alan formlar modülümüzde müşteri, firma, görev, sipariş, satış, bildirim, randevu talebi toplama gibi formlarınızı C R M sistemimiz içerisinde kayıt altına alabilirsiniz. Bu formlarımızın isimlendirmeleri, sonuç aksiyonları, veri kaynakları, K V K K onayı, mükerrer kayıt kontrolleri, dosya sorumluları, form sorumluları ve logo marka kullanımına kadar müşterilerimize özelleştirilmiş bir şekilde formlarımızı veriyoruz. Form öğelerini istediğiniz şekilde formunuza ekleyebilir, buradaki öğelerin isimlendirmelerini yapabilirsiniz. Hiçbir yazılım bilgisine dahil olmadan C S S'te kendi sistemlerinizin renklendirmesine dahil olabilir. Yine aynı şekilde buradaki sizlere sunmuş olduğumuz entegrasyon kodlarını web sitelerinize veya sosyal medya hesaplarınıza yapıştırdığınızda formlarımız sizlerin müşterileri için kullanılabilir hale gelecektir. Yine Q R kodla birlikte herhangi bir ba-, baskı şeklinde hazırladığınız ma-, marketing bildirimleriniz veya reklamlarınız için Q R kodumuzu müşterileriniz okutabilir. Sonrasında bununla ilgili işlemlerimizde form linkleriniz C R M sistemimize aktarılır. Formunuzla ilgili form verilerini listeleyebilir. Yine aynı şekilde formunuzu C R M sisteminde sistemlerinize, web sitelerinize açmadan önce de formunuzu ön izleyebilirsiniz.